Seyirci önemlidir derken yani böyle önde oturma, yanda sağda o önemli, evet. Yani sizin için bir önemi olmasın bunun, benim için önemli. Yani çünkü gözüm takılır hakikaten onun için. Yazlık mekanlarda seyirci daha bir gevşek oluyor ya. Hani karşında bir muhatap arıyorsun, bazen bulamıyorsun. İnsanlar çekirdek çitliyorlar karşında falan. Ben bazen senkronu tutturmaya çalışıyorum. Hadi beraber çitleyelim. Bir, iki, çata falan diye ama çok zor. Yazlık mekan derken açık hava tiyatrolarında sahneye çıkıyorum o dönemlerde. İnsanlar gündüz denize giriyorlar, muza biniyorlar. Niye biniyorlarsa. Muza binmek diye bir eğlence çeşidi var. Düşünsene, iğrenç. Muza biniyorsun yani, bu kadar erotik bir eğlence. Bu kadar da büyüğüne binmemiştik falan diye. Salak bir eğlence çeşidi. Meslek olarak da tuhaf. Ne iş yapıyorsun? Muz işletiyorum falan. Saçma bir şey yani. Bir de eğer bu soru kışın soruluyorsa muz inik ya, hiçbir karizması yok. Muzu görelim, inik şu anda, şey yapmayın falan. Şimdi insanlar gündüz denize giriyor, muza biniyor, havuzda oynuyor. Oyun saati geldiği zaman yerini alıyor tiyatroda. E şimdi ben anlatıyorum hikayemi, karşında bir bakan göz görmek istiyorum. Adam oyun boyunca mayodan kum çıkarıyor karşında. Lezzetsiz bir şey. Bazen çok zorlarlar. Canım bir gün çıktım anlattım, bir hanım var önde hiç gülmüyor ya. Hiç gülmüyor böyle bu abla gibi. Ama daha iyi giyimli birisi. Ya hiç gülmedi kadın iki saat boyunca ya. Deliriyorum böyle Allah'ım diye. Çıktım sonra ya siz niye gülmüyorsunuz dedim. Ben Avusturyalıyım dedi kadın. Çok toparlandım sonra. Daha Avrupa'ya açılmamışım o dönem. Daha sonra Lüleburgaz'la başladık. Gülmek için de evet çok fazla bir şeye ihtiyaç var mı? Var tabii ki de canım. Gülmeye vesile olacak hikayeleri anlatacaksın ama benim hiç korkum yok Allah'a çok şükür. Allah öyle yaratmış beni. Baksana insanlar gülsün diye. <laughs> Ben bugün kişisel felaketinden bahsedeceğim. Enteresan böyle gergin şeylerden bahsetmeyeceğim. Çok tatsız bir dönem falan geçiriyor olabiliriz tabii ki de. Burada olmanız büyük lütuf, farkındayım yani. İnsanlar önceleri tiyatroya gelmeden evvel işte kaçta başlıyor oyun, bilet fiyatları kaç para diye soruyordu. Şimdi millet zemin raporu istiyor. Böyle bir dönemde buradasınız, düşün yani. Çok mutluyum valla. Ve çok güleceğiz, eğleneceğiz, orası açık yani bir başlasa. Önemli bir gösteridir bu, gülersin, zihnin açılır hakikaten. Buradan sonra ne yapacağım beni ilgilendirmez. Buradan büyük bir zihin açıklığıyla çıkacaksın ama ne olacak sonra bilmiyorum. Ve en büyük numarası da hiçbir şey anlatmamamdır. Buradan böyle çıkacaksınız bak. <laughs> Ne anlar? Tabii ki de öyle. Ve sağda solda hiç kimseyi anlatmaya gayret etmeyin. Çok büyük başarısızlıkla karşı karşıya kalırsın ya. Herife gittik abi şeyi anlatıyor bak. Böyle şey var, onu söylüyor.
Yani çok gülmüştük ama bilmiyorum. Niye, niye öyle oldu bilmiyorum yani. Falan diye. Böyledir. Hikayeni paylaşmak güzel. Bin küsür kere sahneye çıktım dedim ya, devamlı bunu söylüyorum biri beş milyonla çarpsın diye. Benim için de kültürel bir aktivite oldu be gerçekten. Çok değişik insanlar tanıdım. Ben çok yalnızdım yani dedim ya, yalnız büyüdüm yani ben. Çok da fakirdik biliyor musun? Bunu da söylerler hep. Kendini sevdirmek lazım ya sahnede. Biz eskiden fakirdik denir. Bütün şarkıcı, türkücü, politikacısına kadar hepsinde vardır o. Biz eskiden fakirdik. Bu alkışlanır ha. Ben onu yapmadım. Aslında büyük sempati kazanırsın. Biz eskiden fakirdik. Bravo be fakirmiş herif. Bravo be falan diyerek. Sanki meziyetmiş gibi. Aslında güzel yoksulluk tabii ki de insana çok şey öğretir ama hani biz eskiden fakirdik diye bir sempati kazanacaksam hiç kazanmayayım daha iyi. Ama biz hakikaten fakirdik, onu söyleyeyim ben. Çok yani ben masraf olmasın diye yedi yaşıma kadar doğmadım. Direkt. Direkt sekizden başladım o derece.